Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda siyasi alanda yapılan inkılap hareketleri nelerdir? Bunları teker teker sebepleriyle ve sonuçlarıyla görelim. İlk olarak saltanatın kaldırılması. Bilelim ki saltanatın kaldırılması birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yapmış olduğu tek inkılap hareketidir. Peki saltanatın neden kaldırmak istedik? Nedenlerine baktığımız zaman bunu Amasya Genelgesi'nden itibaren görmekteyiz. Çünkü Amasya Genelgesi'nden itibaren biz diyorduk ki Türk halkı kendi kendini kurtardıktan sonra kendi kendini yönetmeye hak kazanacaktır. Dolayısıyla biz saltanatı ulusal egemenlik ilkesine aykırı bir durum olduğu için kaldırmak, kaldırdık. Ulusal egemenlik ilkesine aykırıdır. Bu bir. İkincisi, ikincisi İstanbul hükümetine baktığımız zaman ihtilaf devletleriyle sürekli işbirliği içerisinde olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla savaşı kazanan Türkiye Büyük Millet Meclisi olduğuna göre öyleyse saltanatın kaldırılması gerekmektedir. Çünkü onlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı İtilaf devletleriyle işbirliği yaptılar. İtilaf devletleri ile işbirliği yapıldı. Üçüncü olarak Lozan Barış Antlaşması'na İtilaf Devletleri hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni hem de İstanbul Hükümeti'ni çağırdı. Neden? Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi ile İstanbul Hükümeti arasında daha önce Londra'ya yaptığı gibi bir ikilik çıkaracak ve böylece kendi isteklerini rahat rahat kabul ettirebileceklerini düşünmüşlerdi. İşte bu yüzden de Lozan'a gitmeden önce biz ne yapıyoruz? Diyoruz ki İstanbul Hükümeti'ni kaldıracak olursak herhangi bir şekilde İtilaf Devletleri aramızda sıkıntı çıkaramaz. Ve bu sebeple de arkadaşlar Lozan'a yalnız gitmek için saltanatı kaldırma kararı aldık. Fakat saltanatı kaldırma sürecine baktığımız zaman e, meclis toplandıktan sonra meclis içerisinde bazı milletvekilleri saltanatın kaldırılmasını istememişlerdir. Özellikle Kazım Karabekir, Rauf Bey gibi kişiler. Çünkü birçok milletvekili saltanatı kaldır, saltanatın varlığı için mücadele ettiğini belirtmiştir. Bu sebeple Kazım Karabekir bir önerge verdi saltanatın kaldırılmasını kolaylaştırmak için. Dedi ki özellikle, özellikle saltanat ile halifeliği birbirinden ayıralım dedi. Saltanat ile halifelik ayrıldı ve saltanat kaldırıldı. Peki bu ne demektir? Bu şu demektir. Laiklik konusunda atılan ilk adımdır. Saltanatı böylece kaldırmış olduk. Peki saltanatı kaldırınca ne oldu? Şu oldu. Osmanlı Devleti resmen sona erdi. Bir. İkincisi, inkılapların önü açıldı. Cumhuriyetin önü açıldı. Bunun dışında, bunun dışında saltanatı kaldırdığımız zaman şöyle de bir problem ortaya çıktı. Rejim sorunu ortaya çıktı. Yani bundan sonra uluslararası alanda yahut da kendi ulus içerisindeki durumumuza baktığımız zaman sistemimiz nedir? Rejimimiz nedir? Rejim başkanı nedir? Kimdir? Rejim ve rejim başkanlığı sonucu, sorunu ortaya çıktı. İşte gördüğünüz gibi saltanatın kaldırılmasıyla birlikte ortaya çıkan sorun da bu olacaktır. Ancak dediğimiz gibi Osmanlı Devleti'nin resmen sona erişi saltanatın kaldırılmasıyla birlikte gerçekleştirilmiş oldu. Saltanatı kaldırdıktan sonra Lozan Barış Antlaşması'na gittik. Lozan Barış Antlaşması'nı yirmi dört Temmuz'da imzaladıktan sonra ki sürece baktığımız zaman ise arkadaşlar yine siyasi alanda yapılan bir başka inkılaba geçiyoruz. Nedir o? Cumhuriyetin ilanı. Cumhuriyeti neden ilan ettik diyerek işe başlayacak olursak. Bakın hemen az önce anlattığım gibi saltanatı kaldırmamızın sebebine baktığımız zaman burada ulusal egemenlik ilkesine aykırı bulduğumuz için biz saltanatı kaldırmıştık. Burada ise şunu söyleyeceğiz. Ulusal egemenlik ilkesine en uygun rejim cumhuriyettir. İşte bu yüzden biz Cumhuriyeti ilan ettik. Diğer taraftan, diğer taraftan yine saltanatı kaldırdığımız zaman ortaya çıkan bir sorundan bahsetmiştik. Dolayısıyla rejim ve rejim başkanlığı sorunu ve biz bu sorunu da ortadan kaldırmak istiyoruz. Artık bundan sonra Cumhuriyeti ilan ettikten sonra rejim nedir? Cumhuriyet. Rejim başkanı kimdir? Cumhurbaşkanı şeklinde söyleyebileceğiz. Rejim ve rejim başkanı sorunu aşmak istedik. Peki başka sebebimiz var mı? Evet. O da nedir? Yeni hükümet kurulmak istendi. Çünkü eski meclis, yani birinci meclis, birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi üç sene sonra erken seçim kararı almıştır. Yeni yapılan seçimle on bir Ağustos'ta tamamlanmıştır. Fakat üç ay geçmiş olmasına rağmen meclis hükümeti sistemi nedeniyle yeni bir hükümetin kurulması gecikmiştir. Biz buna Ekim bunalımı diyeceğiz. Ekim bunalımı, bunalımı şu şekilde gerçekleşmiş.
Yeni kurulan, yeni kurulacak olan hükümetin seçimi konusunda bütün milletvekilleri kendilerini bakan olarak görmek istemişler. Buna bağlı olarak da yeni bir hükümet bir türlü kurulamamış, hatta üç ay geçmiş olmasına rağmen. Dolayısıyla bunu aşmak isteyen Mustafa Kemal ilk olarak on üç Ekim'de Ankara'yı başkent ilan eder ve arkasından da yirmi dokuz Ekim'de çıkarılan bir kanun ile kabine sistemine geçilir. Tekrar ediyorum. Cumhuriyetle birlikte meclis hükümeti sisteminden meclis hükümeti sisteminden kabine sistemine geçilir. Böylece, böylece hem hükümetin kurması kolaylaştırılmıştır hem de cumhuriyet ilan edilmiş olur. Ve cumhuriyetle birlikte Mustafa Kemal ilk Cumhurbaşkanı, İsmet İnönü ilk Başbakan ve Fethi Okyar ilk Fethi Okyar ilk meclis başkanı olacaktır. Dolayısıyla böylece Cumhuriyet ilan edilmiş ve yapılacak inkılaplar konusunda da çok önemli bir e, mesafe kaydedilmiş olacaktır. Mustafa Kemal Cumhuriyeti ilan etmeden önce özellikle şu konu üzerinde çok fazla durdu. Halkın bu buna tepki göstermemesini istedi. Ki bunun içinde vermiş olduğu demeçlerde, gazete köşe yazılarına vermiş olduğu demeçlerde dört halife döneminin Cumhuriyet dönemine olduğunu, dolayısıyla Cumhuriyet ile İslamiyet'in birbirine aykırı durumlar olmadığını özellikle belirtmek istemiştir ve halkın Cumhuriyete tepki göstermesini engellemek istemiştir. Ve Cumhuriyeti ilan ettikten sonra da bu çerçevede inkılap hareketlerine geçiş yapmıştır. Cumhuriyeti ilan etmemizle birlikte gördüğünüz gibi kabine sistemine geçmiş olduk ki böylece e, hükümet kurma sistemi dediğimiz sistemde kolaylaşmış oldu. Yeni cumhuriyetimiz, yeni devletimizin rejimi de cumhuriyet olarak belirlenmiş oldu. Burada, burada dikkat etmemiz gereken hususlar zaten bu söylemiş olduğum şeyler olacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar, Cum saltanatı kaldırdıktan sonra yapmamız gereken zaten bir rejim belirlemekti. Onun için de Cumhuriyeti ilan ettik. Bu konuya da dikkat edelim. Siyasi alanda yapılan inkılap hareketlerine devam edeceğiz. Şimdilik iyi günler.